Nəzəsən. Nə xəbərsən? Necəsən? necəsən? Hara gedirik? Deməli arkadaşlar, İstanbulun kitələrini gəzəcəyik. Gəldik, çıxdıq məşhur serial Çukurun, Çukur serialının çəkildiyi məhəlləyə. Məhəllə uşaqları bizi qarşılayır hələ ki. Budur. Burada hətta belə bir işarə var ki. Görürük burada vəziyyət yaxşı deyil. Gəldik vəziyyəti alaq. Qabağda çıqır var. Gələn yaranı Martolunan Yamaçdan kimi tapırıq məhəllədə. Yəni брат səbətimiz var. Biz de Buradan yani. sonraki çekilmiş çek çek. Ahmet inşallah çıkıyor. Çekilişimi, çekilişimiz. Çekilişimiz diyeceğim. Kara çukur da olacak. Kara çukur. Bu şu kanı eliyem Eee. bir aldı. Nar soku içeceği şu an var. Fresh. Abi bir bakar mısınız? Çukura gitmeden evvel nar soku içmeliyiz. Bir fresh alabilir miyiz? Ne dersin? Sağ <laughs> olasın <laughs> hocam. Siz? Azerbaycanlısın değil <sen> mi kardeşim? Azerbaycanlıyorum. Nar soku varsa demeli Azerbaycanlı var. <laughs> ol. <laughs> Çoktan yaşıyorsun kardeşim Türkiye'de. 6 yıldır. 6 yıldır. Çünkü Laksan zaten değişiyor bu adı yerinde. Niye mesela burada? Niye mesela burada? Burada değildi aslında. Burası 5 aydı yani. Kasda mən də idi. Buradan nə üçün oldu? Oxudum, qaytmadım Bakıya. Yox, qaytmadım. Niyə? Niyəsi oç idi, dedim magistrda bitirəm, elə gedəm. Magistr da hazırlaşıram. İnşallah, bu il də magistrə gedə. İnşallah, Allah korusun. Bu proqramla, magistrə belə çalışıram. Tam düz edirsən, qardaş. Həm oxuyur, həm də de işləyir. Öz pulun çıxır. Burdan kimə salam demək istəsən Bakıda. Burda bütün Azərbaycanla salam verirəm. Çünki artıq 2 ildir getmirik, qarışmışı. <laughs> Ay, bəhərcə salam. Bu niyə məsbu çukur tərəflər? Çukur serialı çəkilən tərəflər. Sən çukurun fanatsısan deyə bura gəlmisən? Yox, heçsə. Heç, heç bağlıyamız he? heç ha. Heç Adam çukurun bir addımlığında yaşayır. İndi çukura baxanlar dəli olacaq ki, Nyugel bir də nə burdan ora gedir də bu. Vallah getməmişəm. <laughs> Bizim <gülüyor> kimi də va bizdə də cəmaat dünyadan gəlir gəzməli yerlərə. Bizim evimizi yadıb dərdi etmir yox tərəfə. Hələ ki gedirik, oqlarla müşayiət olunmuruq. Harda çukur yazsı görürük yeri hələ tapa bilməmişik. Sağ olun, videoza vur izləyiciləri. Kim necə sorbasın, <laughs> çiçəyi. Biz e, serialın çəkilişləri olan yerə yaxın. Belə köynəklər satılır. Girişdə artıq biznesə çeviriblər. Bu köynəklər. O cumalı. Cumalinin təsbəhindən satılır Aha. burada. O var, təsbih. bu da. Bu da vartolu təsbiyi. Bu da yamaç var. Şunu da var. Şunu. Bu da yamaçlı təsbiyi. her biri 20 lira. Bir serial yani turizme ve ticarete ne gibi tesir gösterebilir de yani kim gelir? Cumali tesbihi, yamaç tesbihi. Abi? Evet abi nerede çukur? Bu da yamaçtı çukur çukura da. Çukura götürecek. Getir bizi. Senin ismin Sen de Abi. Ne? ne? Tahir. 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 Ben de Kenan abi. abi. Kremiz Kenan babamız. Oh, wow. Kenan. Kenan. <laughs> <laughs> Meşhur sahne var, Mihriban. Muhittin abi, kapat şu. Neydi orada? Kapat şunu abi. Bak, buradan çıkır Yamaç. Muhittin abi de oradan. Yamaç yok, Varto? Vartoğlu, ha Vartoğlu çok özür oradan çıkır. Bahanıdır. Muhittin abinin de, <laughs> Muhittin abinin de mekanı burası. Gel bir bakak gör içeride ne var. Abi bu serialın çekildiği. Mekan konkret. Hamo o havada. Hamısı Çukur'da yaşıyor da burada konkret. Bu kardeş özü seriala da çekiliyor. Muhittin abinin çırağı. Yani aynen. Dizide de oynadın sen. Dizide seni. De oynadım aynen abi. Çukur dizisinden Muhittin abinin çırağıyla yan yanayız. Azerbaycan'a buradan selamlar. Şimdi e, YouTube'da bakarsak var mısın orada? Tabii internetiniz varsa Çukur dövmesi yazın ben çıkıyorum. Bu qardaşımız evet. da burada belə hədiyyəliklər satır, amma e, serialda 20 bölüm oynayıb. Hamıyla bir-bir şəkilləri var bütün aktyorların. Turistlər e, burası çuxur üçün gəlir. Evet. Daha çox hardan gəlirlər? Məncə Azərbaycandan. Ya Azərbaycan, Belçika, Hollandiya, İngiltərə. Sərf buranı görmək üçün gəlirlər. Deməli bu ailənin cəmaatının hamısı demək olar çoxu serialda çəkilib. Ben yani bu mahallede Bartholuk çok insanımı çekti ya Çok gelen oluyor Yok sizler Ortana çok mu oynadınız? Mu var? Yok belirli insanlar. <laughs> Mesela arkadaşım ben diğerleri çok var arıyorum. <laughs> ben arıyorsa kayıt etmişim. Gel arkadaşlar. Güzelim yok Orada bir şey var Yani ki baktınız olsa sizin mahallede öteceğiz. Şimdi sen biz bu Bartolu'yla Yamaç'ın çıktığı satıdayız. Tam da. Bura aslında yaşayış binasıdır. Yani onun damıdır, binanın damıdır. Yaşantı damı edilir de serial çekilir. Dizim abi. çekiliyor. Ve mahallede yaşayan insanlardan da aktör kimi istifade edilir. <laughs> <laughs> aktör kimi çekilir. Ya bu mahalle dizi olmadan önce daha güzeldi. <laughs> Aa, ah, niye? Ya dizi bir havasına hava ya, Dizi daha çok hava ama bizim milletimiz daha iyiydik, beraberdik. Şimdi dışarıdan gelenler oldu. Kimin ne olduğu bellisiz yani. <laughs> ha, o, son adam geldi. Serialdan, diziden sonra geldiler öyle Aynen mi? Aynen abi. Olsun dizi de yine bize bir şeyler kazandırdı. E, tabii Bazı ki şeyleri yani. öğrendik, bazı şeyleri gördük. Beraber. Şey. Aslında bu çatıya buradan çıkılmışlar. Yaşayış şey evlerdi burada. Konkret. Zamanın evini işinden edeyim. <laughs> Çocuk. Git bana oradan 3 tane gazoz al, gel. Boşum burada İdris Melli, uşağı, <laughs> o meşhur sahne var, 3 tane gazoz almağa gönderir. Gerçekten alayım mı? Alma, alma. dedi de oradan gazoz almağa. <laughs> İdris Allah. değil bu, alma, Kenanlı. Al, Gel, tokatını yemediğin ola. Gel, daha tokat atacaksın ola, gel. Tokat, gel, tokat sana, kaldı gel. kişi. sonra İlni tokat uçak kaydır ve şap, 3 tane Allah tokat atıyor. 10 lira e, da senin. O da senin olsun. Geçen gün bir tane abi geldi burada bir sürü para dağıttı abi. 100 lira. <laughs> oh, neden? 300 <laughs> lira. Bir wobble diyor para var. Herkes içe kadar var diyor. Ayda her gün. Bu mele zamanı çok ne şeyler ha. Bu Mihriban'ın evidir. <laughs> Mihriban evi. Var yok a kim kimin Vartol anası. Ha. Vartolu burada böyle boya başa satıyor. Sen çukur izliyor musun? bazen. Ya yani hoşuna gitmiyor. Adam öyle. çekilişler sırasında buradaydı yani izlesen <laughs> olar izlemesen olur. Sen de çekildin çukurda. Evet. Rolün neydi? Böyle tamamla ekran. Sadece böyle yaptım. Aynen. Bir, bir de, de kafası. Para verdiler mi sana peki evet. onun için? Bir de bomba atmıştık abi. Ben attım. Biz işte birimiz atmıştık. O rol için sana para verdiler mi peki? Yok abi. vermediler. Neden çekildin <laughs> o zaman? Sen saf mısın? <laughs> Neden kanıyorsun? <laughs> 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 saf. Çok saf bir Safum. çocuk ya. <laughs> vur sahada 9 tane araba yaktılar abi geçen. Aha. 9 tane maşın yandır. Deməli, səfercanı da söylər Azərbaycanlıdır. <laughs> Gözün. Qardaş deyir ki, bura əslində Roman məhəlləsidir. Hamısı qardaşın özləri Romandır. Evet. Müslümandır, amma hamısı müsəlmandır. Bizdən də soruşurlar ki, Azərbaycanda eşiddik müsəlman azdır, amma qardaşa yanlış məlumat verdilər. Bizdə yəni var, çox dinlər var, amma çoxu müsəlmandır. Abi. Hoppa! Ay <laughs> <laughs> Burası mı? Burada ne baş verip ki? Ne olmuş burada? Ne, ne kalbi? Maşın mı dönüyor? Bura hemen o kalp olan sahne. Evet, Sadiş'in geldiği yer. Sadiş'in yeri. Darmadağını 10 saniye çıkıyor, 9, 8 diyor. Kim kimi vurarsa istiyorsan oğlunu vur diyor. Sonra İdris öldü. Aynen. Öyle. Ben bunu bilmiyorum. Ben Onu bunu bilmiyorum. Bilmiyor. Ben de bilmiyorum. <laughs> Burada kim bilir? <laughs> Burada kim bilir? <laughs> Sen, bil ben de yakıyım. Yakış olasın. Gagaş Azerbaycan'da temiz bilir ha ya. Yani. Deməli, e, bu gün çalışdıq. Bu çuxur çəkilən bu məhəlləni çəkəcəyəm göstərək. Aydındır ki, bura əməlli başdı. E, e, buranı pavilyona döndəriblər də bu məhəlləni. Qardaş bir dənə yaxın gəl. Və məhəllədə yaşayanlar da bundan istifadə edərək bu bir nəsə çeviriblər əməli. Tamamilə babat biznesə çeviriblər. Burada Azərbaycanla salamlarımı göndərirəm. Hani gəlirsələr mən gəzdirərəm. Gəlsənsiz, rəhbərimiz, ismi nə idi? Tur rəhbəri olaraq Tahiri Tapan. Çox qürəmiş, kena babamız. Çox qür. <laughs> Gəlsəniz Tahiri Tapan mütləq. Tahir sizi gətirəcək. Tur rəhbəri olaraq Yunus. Yunus, Yunus da Serialın aktyorlarından biri olub, çəkilib. Yunus da sizə bu səfərdə kömək edə diye bilər. Çox sağ olun Yunus, təşəkkür edirik. Sən də sağ ol sağlı, abi. Sağ olasınız. Konak için tercüme ayrıca teşekkür ederim. Konak için <laughs> teşekkür ederim. Konak perverliğiniz için teşekkür ederim. Abi ben konuşmayabilir miyiz? daha Öğrencem. yeniyim. Bir de değil, kameraya, kameraya de onu. Abla sen daha konuşmayı öğrenememişsin. Türkçe <laughs> mi Azerbaycanca Görüyorsunuz. Göz Öğreneceğim tamam. Güce. Tamam. Çukur evimiz Ama ol. benim için de bir şey dedi. Çukur evimiz Cemiş ablamız çok. Çukur evimiz Cemiş ablamız.